Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım ve başlayalım. Evet, bugün gördüğünüz gibi Mechanica'nın arabasını görüyorsunuz. Arabayı ben yaptım yine. Lego Mechanica minifigürünü yapmadı. Niye bilmiyorum. Bugün Mechanica'nın arabasını inceleyeceğiz ve ne fonksiyonları olduğunu göstereceğim. Ve başlıyoruz. Evet, Mechanica minifigür olmadığı için ben burada Cole'un avatarını aldım. Mechanica'ya benziyordu. Benzettiğim için. Sonra burada Red Vizier minifigürünü aldım. Kırmızı Vezir diyebiliyorum. Evet öyle. Evet, şimdi arabayı ilk baştan böyle 360 derece bakalım. Evet, böyle gözüküyor. Bir de üstten göstereyim. Evet, şimdi arabayı gösterdiğim için arabanın özelliklerine geçelim. Arabayı kenarlarından başlayalım. Kenarlarında böyle bir tane bir şey yaptım. Bunlar Lego'nun ben bunları pompa diye biliyorum, bilmiyorum. Göstereyim.
Arkasına bir tane daha parça taktım. O da pompaların uçmaması için. Burada. Onu alacağım, şimdi göstereceğim. Eğer ben onu oraya taktığım zaman nasıl uçtuğunu. Ve uçtu. Bravo, yere düştü. Evet, şimdi ben onu alıp gördüm. Diğer parçayı da alayım, geliyor. Bu arada hava çok sıcak. Evet, aynı fonksiyon, aynı pompalar iki tarafta da var. Tamam. Şimdi arabanın üstünde bir tane daha fonksiyon var. Araba üstten böyle gözüküyor. Görmüştünüz zaten. Böyle iki tane yine Startshooter var. Almancası öyle, Startshooter. Bilmiyorum Türkçesini. Bunları böyle ayarlayabiliyorsunuz. Ya da mesela isterseniz bir tanesini kullanmak istiyorsunuz. Diğeri böyle uyku moduna geçiyor. Kapatıyorsunuz. Diğerini 360 derece döndürebiliyorsunuz. İkisini de aslında 360 derece döndürebiliyorsunuz. Böyle arkaya da çevirebiliyorsunuz. Sonra arkaya atarsınız isterseniz. Ben şimdi öne atacağım. Nereye gitti bilmiyorum.
Cheese. Şunu şöyle koyabilirim bari, bir bakayım canlanır.
Evet, başka bir özelliğe geldiğimiz zaman gösterdim demin nasıl attığımızı. Ve üstten böyle Lloyd's Arcade Pod'u diye bir tane set vardı. Göstereyim o seti, arkada görüyorsunuz zaten. Bu set.
En çok görüntülenen video olmuştu. Bilmiyorum niye. Şu anda 873'tü diyebiliyorum. O parçayı buradan almıştım. Bir daha göstereyim. Bu sticker arkasındaki diğer bir parça. Mavi parça. Geri takalım. Evet, şimdi diğer arabanın özelliğine geldiğimiz zaman üstündeki parçaları çıkarmamız lazım. Uçtu. Evet, uçtu yine. Önde 2020, onu göstereyim çıkarıp. Evet, yeni bir parça 2020'nin böyle oyun konsolu. Aslında oyun konsolu buraya başka bir parça taktığınız zaman Ninjago'dan bir parça bu. Ninjago setlerinden 2020 Prime Empire setlerinde var. Bu parçadan kötüler için siyah kırmızı, iyiler için beyaz siyah ve diğer 3 sette oradaki set yine oradaki set, sonra kırmızı set, onun aynısını kırmızısı ve mavisi var. O setlerde de oyun konsolunun 3 sette bir tane altını var. Evet, böyle gözüküyor. Böyle hareket ettirebiliyorsunuz. Yani bir işe yaramıyor. Ya da böyle öne getirebiliyorsunuz. Geri takalım. Sonra içini göstereyim, içeride ne var diye. İçeride iki tane koltuk var. Ama aslında buraya bir kişi oturabiliyor. İçerisi boş.
Açarı mesela dediğim kol benzediği için, ben Mechanica minifigür olmadığı için zaten yok. Yeri Lego yapmadığı için. Evet, kolu tutturduk. Şimdi arabanın diğer özelliğine geçeceğim. Bunun için Lego anahtarı lazım. Tırnağın acımaması için tırnağımın şimdi biraz ama acıması lazım çünkü çıkmıyor. Açtım. Şimdi onu çıkarmam lazım. İnşallah kırılmaz araba. Her seferinde açtığımda kırılıyor çünkü. Yani yeni yaptığımdan beri. Aha. Bravo. Kırıldı. Evet, şimdi arabanın diğer özelliğine geçelim. Bu özelliği çok seviyorum. Kendi yani işe yarayan bir özellik. Araba zaten güzel oldu. Evet, ben bunları takmıyor. Evet, bunu böyle, evet bravo, parça çıktı. Ah, taktım, inşallah bir daha çıkmaz. Evet. Evet, taktım. Oh, şimdi arabayı parça parçayı üstüne bir daha takıyoruz. Tam takmadım çünkü bir daha içeride bir şey daha var, onu da göstereceğim. Evet, böyle bir şey yaptım. Prime Empire bölümlerinde Mechanica'nın arabasında, Prime Empire bölümünde Mechanica'nın arabasında böyle bir şey vardı. Böyle açılıyor.
Sonra mesela siz belirliyorsunuz ne kadar açıldığına göre. Böyle hareket ediyor. Evet, şu araba şu anda kırılacak gibi. Zaten çok sağlam. Yani çok iyi bakmadım kırılıp kırılmayacağını. Evet, sonra mesela diyelim ki bir tane parça alalım. Nerede? Evet, herhangi bir tane böyle bir parça aldık. Sonra mesela bu mesela diyelim içeride daha çok yer var. Orada belirleyebilirsiniz kablonun uzun olup olmayacağını. İçeride göstereyim bir de kabloyu. Görüyorsunuz. Şurada kablo. Arabayı içeriden bir daha göstereceğim zaten. Sonra mesela evet, kabloyu istediğiniz kadar uzattınız. Sonra bu parçayı böyle aşağı eğiliyorsunuz. Ya da diyelim ki parça böyle bir şey. Ya da parçayı biraz daha büyük. Böyle diyelim mesela, bu ayakta duruyor. Sonra gelip böyle alıyorsunuz. Bu parmakları kapatıyorsunuz parmak gibi. Ve bakın ne tutuyor. Sonra geri açıp parçayı alabilirsiniz. Sonra parmakları geri kapatıp içine koyarsınız. Evet, şimdi evet, arabanın içine gelelim. Arabanın içinde böyle bir şey yaptım. İçine koydum, göstereyim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şurada tam. Burada. Şurada evet. Gözükmüyor herhalde. Şurada tam. Evet, gözüktü. Kutu. Onun içinde bir şeyler var. Onu da göstereceğim. Araba yalnız bu şekilde, bu yalnız gidecek. Ama yine tamir ederim.
Heh, açtım. Bu kutuyu alalım. Gelmiyor kutu. Müthiş. Anahtarı kullanalım. Evet, açtım. Yani aldım. Burada iki tane kutu kullandım. Birleştirdim. Bir de bir tane kapak taktım. İçinde bunlar böyle altınlar var. Elmas var. Göstereyim. Videoyu hızlı bitirmek istiyorum çünkü çok sıcak. Ha, terden ölüyorum. Araba gitti, görüyorsunuz zaten. Evet. Şimdi ben bir arabayı tamir edeyim. Her şeyi toparlayayım. Bir daha bu videoyu devam ettiriyorum. Evet, arabayı arkadan göstereyim. Buraya plan plaka yaptım. Aşağıdan böyle gözüküyor. Evet, bu parçayı kullandım böyle. Evet, videom bitti. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Vergessen Sie nicht, meinen Kanal zu abonnieren. Beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.